Geçmiş zamana geldik. Ne dedik? Geçmiş zamanın iki tane eki var. Bir dığlı var. Bir de neyi var? Şöyle d var. Bir de mışlısı var. Önce d ekli geçmiş zamana bakalım. Bu hangi ee, kişi ekleriyle kullanılır? İyelik kökenli eklerle çekimlenir. Mesela süledim. Süledim. Sülemek fil kökü. Bu ne? Geçmiş zaman. Bu ne? Birinci tekil şahıs eki. Ben süledim. Yani ben sevk ettim. Aynı mantık. Abartmayın. Al. Günümüzde de kullanılıyor. Al. Aynı kullanım. Süledi ben olmaz. Burada. Sadece bunun farkını biliniz. Bakın geniş zaman ve şimdiki zamanda ne var? Kişi kökenli, zamir kökenli kişi ekleriyle yapılır. Unutmayın. Olumsuzu yine mazdı. Bak. Ee, örnek verelim. Mesela bunun eki ne? Dın veya dık olabilir. Şimdi şu sondakiler ne? İyelik kökenli eklerdi değil mi? Şu e, üçüncü tekil kişinin eki yok. Dımız bak mız mizdi değil mi? Nız nis veya gız giz, bunun yine eki yok. Mesela öldü. Türk milleti öldü. Çoğul anlamda onlar öldü. <clears throat> Bak ölteçi er tigiz. Ölecektiniz veya bardınız. Bak bardınız. Ne demek? Gittiniz. Bu ne? Fil kökü. Bu ne? Geçmiş zaman. Bu ne? Bak kaçıncı kişi desin? İkinci çoğul. İkinci çoğul kişi eki. Nız. Gel şimdi yukarı. Bak burada yukarıda biz nerede kaldık? İyelik kökenli kişi ekleri hangileriydi? Bak. Ben. Bu birinci. Bu sen. Yani ikinci. Bu üçüncü. Bunun eki yok. Gördüğünüz gibi bak. M ve hem N'si vardı. Burayı yanlış yazmıştım. Hem N'si vardı hem G'si vardı. Birinci çoğul mız. İkinci çoğul nız gız. Üçüncü çoğul yok. Gördünüz. Bu kadar. Herhangi bir zorluğu yok. Bir de Orhun Türkçesinde miş ekli geçmiş zaman için yalnızca üçüncü tekilin olduğu örnekler vardır. Olumsuzu mamış değil maduk şeklindedir. Mış. Bakın bir daha söylüyorum, unutmayın. Bu geçmiş zaman anlatanın görmediği eylemler için kullanılır. Orhun Türkçesinde öznenin üçüncü kişi olduğu örnekler vardır. Üçüncü Kişi ama tekil olan o. Unutmayınız. Mesela ne diyelim? Üze kök tenri asra yağız yer kılınduk da ekin ara kişi oğlu kılınmış. Bak kılınmış. Şöyle ayırdım. Yukarıda mavi gök, aşağıda kara toprak yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. O yaratılmış. Bak bunu betimlemek için yapanın veya etkilenenin üçüncü tekil kişi olduğunu göstermek için Orhun Türkçesinde bunun örnekleri söz konusuydu. Mesela başka ne örnek verebiliriz? Terilip yetmiş er bolmuş. Bak bolmuş yani olmuş anlamında kullanıldı şeklinde. Bu kadar. Başka herhangi bir zorluğu yok arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bundan sonra gelecek zamanla devam edeceğiz.